Nasıl oluyordu bu aşk? Nasıl seviliyordu? Hakikati Muhammediye'ye yaklaşmak akılla mıydı? Hayır. Muhabbetleydi. Aşklaydı. Ona tabi olmanın şerefi, hazzı ve lezzetini tatmak, ona ümmet olmak için peygamberler sıraya girmemiş miydi? Onun nur cemali aşıkların nazarında bütün dünyanın varlığını gölgede bırakmamış mıydı? Gönüller sultanına anam babam sana feda olsun demeyen kalmış mıydı? Bu aleme şeref verdiği Rabiülevvel semalarında o müminlerin gönüllerine rahmet ve gufran olmamış mıydı? Aleyhisselatü vesselam Efendimiz aşıkların kıyamete kadar devam edeceği ve ona aşık olanların hiç bitmeyeceğini hadis-i şerifinde benden sonra ümmetimden beni bir defa görmek için ehlini, iyalini, malını feda etmek için nice hazır insanlar gelecektir buyurmamış mıydı? Bakınız kardeşlerim, Cennet Yolu Orkun ve diğer dışarıdan katılan din kardeşlerimin hepsine hitap ediyorum. Bakınız, Hristiyan iken Müslüman olan ve aşkı Muhammediye kapılan, gözü yaşlı bir mümin, yanık bir peygamber aşığından, Yaman dededen azıcık okuyayım. Bakın, düşünelim, kelime kelime hazmedelim. Susuz kalsam, yanan çöllerde can versem, elem duymam. Yanar dağlar, yanar bağrımda, ummanlarda nem duymam. Alevler yağsa göklerden ve ben mest eylesem duymam. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Ne devlettir yumup aşkınla göz, rahında can vermek. Nasip olmaz mı sultanım haremgahında can vermek? Sönerken gözlerim asan olur ahında can vermek. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Boyun büktüm, perişanım bu derdin sende tedbiri. Lebim kavruldu ateşten, döner payende tezkiri. Nedem gönlün murad eylerse taltif et kıtmiri. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Ne kadar güzel değil mi? Dinaroğullarındandı hanım. Savaş Uhud Savaşı. Eşini kaybetmiş, kocasını kaybetmiş, babasını kaybetmiş, kardeşini kaybetmiş, üç tane erkek ailesinden gitmiş. Koşarak koşarak ileriye doğru arıyor.
Sahabi teselli etmek istiyor onu. İşte bir şeyler söylemek için yaklaşıyor ama onun ağzında bir tek laf var. Resulullah sağ mıdır? Resulullah sağ mıdır? Onu gösterin. Ne vakit ki görüyor Efendimizin sağ olduğunu, şükürler olsun ya Rabbi. Şayet ben onu sağ olarak görmeseydim, hayatta hiçbir şey beni teselli edemezdi buyuruyor. Görüyor musunuz aşıkları? Bir örnek daha vereyim. Hep bildiğiniz şeyler. Özrümü, kusurumu affedin. Abdullah İbni Mes'ud, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi, böyle dedi diye bahsedeceğinde Kâle Resulullah diye müthiş bir titreme gelirdi. Ve aynı titreme birçok sahabede olurdu. Eğer ondan bir şey bahsedecekse dizleri titrer, endişelenir, yüzü sararır, acaba bir hatalı bir şey der miyim diye zangır zangır titrerdi. Ve en sonunda Kâle Resulullah deyip diyeceğini dedikten sonra buna yakın bir şey söylemişti, bunun gibi bir şey söylemişti veya böyle demişti diyerek yine kendine bir hata izafe eder, yine kendine bir kusur varsa bendedir diye ekleme yapardı. Ey güzel peygamberimiz! Ağaçlar hurma kütükleri hicranıyla ağlamadı mı? Ey güzel peygamberimiz! Susuz kalan ümmet parmaklarından, musluklardan suya kanmadı mı? Ey güzel peygamberimiz! Su kabından, abdest aldığı su kabından yudumlayan hastalar şifa bulmadı mı? Sofrasına oturanlar lokmaların tesbihini duymadı mı? Ey güzel peygamberimiz! Hatıra kalan saç ve sakalının bir teki için bugün ümmet camilerde binler kuyruk olmadı mı? Kıyamette mahşerin imamı o, mücrimlerin şefaatçisi o, ümmetim ümmetim diye sızlanan o, Livaül Hamd sancağı onun elinde, bütün peygamberler onun gölgesinde, cennetin kapısını açacak o, şefaatin kapısını açacak o. Dünya ve ahiret saadeti, selameti onun Muhammed muhabbet sermayesiyle gelmiyor mu kardeşlerim? Ne buyurdu Şeyh Galip? Hutben okunur minberi iklami, iklimi bekada. Hükmün tutulur mahkemeyi ruzi cezada. Gülbangi kudüm, ün çekilir arş-ı hüdada. Esma-i şerifin alınır arzu semada. Sen Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize, bize sultan-ı müeyyetsin efendim.
Bakınız yine Esad Erbili Hazretleri ne kadar güzel anlatıyor aşkını. Habibim, senin güzelliğin tecelli ederek ortaya çıkmasından dolayı sana aşık olan aşıklar var ya, işte ilkbahar ateş, gül ateş, bülbül ateş, sümbül ateş, toprak ve diken ateş. Bütün aşıkları yakan o mübarek yüzünün güneş gibi parlayışı var ya, işte bundan dolayı gönül ateş, kalp ateş, ağlayan su ateş, iki göz ateş. Bu kadar ateşle aşk şehitlerini yıkamak mümkün mü? Ceset ateş, kefen ateş, şehidi yıkayacak tatlı su dahi ateş. Fuzuli ise su kasidesinde bakın ne kadar güzel. Ey göz! Allah'ın yüce Resulü'nün muhabbetiyle gönlümde tutuşup alevlenmiş ateşlere gözyaşından su dökme. Çünkü bu son derece aşk hararetiyle tutuşmuş olan ateşlere su çare değildir. Fakat yine de gözlerim onun aşkından o kadar ağlamakta ki gök kubbe su renginde midir? Yoksa gözümden sular gök kubbeyi mi kuşatmıştır? Bahçıvan, bahçıvan, gül bahçesini sulamak için boş yere zahmet çekme. Bin tane gül bahçesi sulasan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin yüzün gibi bir gül hiçbir zaman açılmaz. Ey dost, şayet ben Hazreti Peygamber'in elini öpme arzusuyla ölürsem toprağımdan bir testi yapın ve o testiyle sevgilime su ikram edin. Ola ki o testi onun dudaklarına, ellerine değer de elini öpmek şerefine vasıl olurum, şefaatine vasıl olurum. İslam dünyasında özellikle Osmanlı Devleti büyüklerimizin hürmeti kayda değerdir efendim. Bakınız Osmanlı padişahları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem denildiğinde hemen ellerini göğüslerine götürür, ihtiram ederlerdi. Bakınız doğum gününden bahsedildiğinde hemen ayağa kalkarlardı. Bakınız bir örftür, bir adetti. Medine'den, Mekke'den bir posta gelse, bir havale bir şey gelse, bir kağıt gelse abdest alır, ondan sonra öpüp gözlerine sürerler ve ayakta okurlardı. Mescid-i Nebevi'nin tamirinde her taşı küçük veya büyük fark etmez abdest alarak yerlerine koydular ve Mescid-i Nebevi'nin tamirinde çekiçleri sardılar, kumaşlara öyle duvarlara vurdular. Edepten, misli görülmemiş edepten, ihtiramdan kardeşlerim. Yine Medine-i Münevvere'de demir yollarına keçe döşendi. Yine Medine-i Münevvere'de muhafazasında vazifeli Osmanlı padişahları veya paşaları arabalarını uzakta bırakırlar, yaya gelirlerdi.
Yine Osmanlı padişahları sarıkların ucuna sorguç yaparlardı. Bu sorgucun şekli neydi efendim? Süpürge şeklindeydi. Derlerdi ki Harem-i Şerif'in süpürgecisiyiz, hademesiyiz. Taç sayarlardı o hademe olmayı o kapılara. Taç sayarlardı. Böyle seviliyordu. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki siz, siz Züleyha'yı kınayıp da Yusuf'u görünce ellerini kesenler var ya, eğer siz Resulullah Efendimizin cemalini görseydiniz kalplerinizi keserdiniz. Ya bu kadar güzeldi. Bu kadar güzeldi. Şair Nabi hac yolculuğunda Medine-i Münevvere'ye yaklaştığı vakit bir paşanın ayak uzattığını gördü de Ravza-i Mutahhara'ya doğru şöyle bir beyit yazdı. Ey Cenab-ı Hakk'ın nazargahı ve onun sevgili peygamberi Hazreti Mustafa'nın, Muhammed Mustafa'nın makamı ve beldesi olan bu yere sakın ola ki edebe riayetsizlik etme. Ey Nabi, bu dergaha edep kaidelerine uyarak gir. Burası meleklerin etrafında pervane kesildiği ve peygamberlerin eşiğini öptüğü mukaddes ve mübarek bir makamdır. Nabi ne yaptı bunu? Gece Ravza-i Mutahhara'ya ayak uzatan paşayı görüp yazdı. Daha Medine'ye varmamışlardı. Ama müezzinler gece Resulullah Efendimizin uyarısıyla bu beyitleri ezberlediler ve sabah ezanından önce okudular. Nabi Medine'ye geldiğinde müezzinler bu beyitleri okuyordu ve Nabi gözyaşları içinde dinliyordu. Hazreti Ali buyuruyor ki ben Allah'ın Resulü ile hep Medine'de dolaşırdım, Mekke'de dolaşırdım. Yemin ediyorum ki dağların ve taşların ona "Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah" diye selam verdiğini duyardım. Ya, ya yürüyerek gelen ağaçlar duymadık mı? Ve Süleyman Çelebi nasıl tarif ediyor Efendimiz'i? Bir acep nur ki güneş pervanesi. Ya, güneş pervanesi. Ya ve yine bir güzel sözü Süleyman Çelebi Hazretlerinin. Hazreti Cebrail, Hazreti Peygamber'in yüce huzuruna misafir olmak istediği vakit her gece heyecanlanırdı, ihramlara girerdi. Bir gören bir daha görsem diye Allah Allah şaşırır aklını ruhsarına hayran olarak efendim.
Ve Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi, sen olmasaydın, sen olmasaydın Habibim bu kainatı yaratmazdım sözüne Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Kaddesallahu sırrahul aziz şöyle buyuruyor. İki dünya bir gönül için yaratılmıştır. İşte kardeşlerim, onun kıymetini sahifelerce, saatlerce, binlerce kelimeyle anlatsak herhalde bu tasvirde aciz kardeşiniz deryadan bir damla mı çekmiş olur, bir kırıntı mı almış olur bilemiyorum. Ne mutlu o müminlere ki Allah Resulü'nün muhabbetinden başka bir muhabbeti gönüllerine sokmuyorlar. Ne mutlu o müminlere ki gönüllerini Allah Resulüne veriyorlar. Gönüllerinde yabani bahçelerin sahte çiçeklerini büyütmüyorlar. Her zerremizle onun ruhaniyetini teneffüs edelim inşallah. Onun muhabbeti bize hüccet olsun inşallah. Mübarek olsun kardeşlerim onun sevgisi. Bereket olsun onun sevgisi. Rahmet olsun onun sevgisi. Ve bu gece şairin dediği gibi konsun yine pervazlara güvercinler. Hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Ey cennet yolunun üyeleri, ey mübarek kardeşlerim, gelsin bu gece Fatihalar, Yasinler.